Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on sekiz Ekim iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ne anlatalım? Ne konuşalım bugün? Çok şey var. Denizli valisi kendisini tanımayan esnafın dükkanını kapatmış. Önce ceza kesmiş, sonra da özür dilemiş gelen tepkiler üzerine herhalde, bilemiyorum. Valileri tanımak zorunda değilsiniz ki. Fıstık yiyorum. Bira içiyorum. Oh. Birayla tuzlu fıstık inanılmaz güzel gidiyor. Lezzet yumağı. Hele bir de sigara varsa yanında. Siz içmeyin tabii. Başka ne anlatalım? Bir sürü yorum yapan var. <coughs> Arkadaşım biri gıcık oluyormuş. Yazmış. Seyretme diyor. Ben dedim. Niye seyrediyorsun gıcık oluyorsan? Aptal aptal konuşmana bakıyorum dedi. İyi seyret o zaman dedim. Gıcık olmaya devam et dedim. Kimsenin gırtlağını sıkmıyoruz bizi seyretsin diye. Tuborg'dan reklam parası alalım değil mi? Reklam yapıyoruz. İlk defa birayla çıkıyorum karşınıza. Enteresan. Ne bileyim canım çekti. Uyku tutmaz belki. Uykum gelsin diye. Değişiklikte fayda var. Bugün de böyle bir şey yapalım dedik. Ben yiyorum, içiyorum, siz seyrediyorsunuz. Nasıl? Şimdi yeni bir moda var. Televizyonda diziler var biliyorsunuz. Gerçek hayattan alınma, aldatma, Kırmızı Oda, bir de bir bilmem neler apartmanı. Üç değişik kanalda mı? Dört değişik böyle bir yerlerde oynuyorlar. Hmm. Enteresan değil mi? İnsan psikolojisini bozan diziler oynatıyorlar. Yani Türk insanın psikolojisi yerinde, psikolojinizi bozacak yeni diziler oynatıyorlar ve reyting rekorları kırıyormuş galiba bu diziler. Bilmiyorum. Demek ki sizin de psikolojiniz yerinde değil böyle diziler seyrediyorsunuz.
E ne yapalım? Televizyon bizim tek eğlencemiz diyorsanız yapacak başka bir şey yok. Oturacaksın, seyredeceksin. Adam gibi güzel bir dizi vardı da seyretmedik mi diyorsunuz? Doğru. Ama siz seyrettikçe böyle abuk subuk diziler yapılmaya devam edecek. Ne diyeyim? Başka bir şey var mı? Yok. Birayla fıstık mükemmel. Tavsiye ederim. Birayı alkol olarak düşünmeyin. yüzde beş hacmen alkol var içinde. Bir şey değil. Tuzlu fıstık çok lezzetli. Hele taze ise mükemmel. Saatinize. Oh, neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.